Herkese merhabalar. Ağustos ayında terazi burçlarını neler bekliyor? Gün gün onlardan bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup beni desteklerseniz ve dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum. Yükselen teraziler için bir Ağustos'ta Plüto dördüncü evlerinde aile konular, konularıyla ilgili hayatlarında bazı dönüşümsel etkiler var. Ay düğümlerine uzun zamandır Plüto zaten e, zorlu açı veriyor ve şu anda e, ay düğümleri de e, yükselen teraziler için ilişkiler evine girdiği için ailevi konularda, ilişkilerde zorluk yaşıyorlar e, yükselen teraziler. Yine e, Ay Kova burcunda e, çocukları ile ilgili e, bir dolunay mevcut. bir Ağustos akşam saatlerinde dolunay gerçekleşecek. E, yükselen teraziler için daha çok e, çocuklar aşk hayatı ve e, sosyal çevrelerinde bazı gerilimler meydana gelecek veya bir sonuçlanma meydana gelecek diyebiliriz. Ayın e, Neptün'le olan olumlu açısı da aslında bazı hayallerini gerçekleştirecek etkiler veriyor olacak e, onların hayatında. Yine e, Satürn onların altıncı evinde günlük rutin hayatlarında e, bazı kısıtlamalar mevcut. Hedeflerini evet gerçekleştiriyorlar ancak Satürn'ün Merkür'le olan karşıt açısı bugünlerde biraz anlaşmazlıklar ve anlaşma zorlukları veriyor ve yükselen teraziler için ruhsal açıdan biraz gerilimli ve anlaşmazlıklarla dolu bir gün enerjisi veriyor diyebiliriz. Neptün yine onların altıncı evlerinde günlük rutin hayatlarını ilgilendiren noktada eşlerinin e, hedeflerinin gerçekleşmesiyle ilgili ya da ortaklarının hedeflerini gerçekleştirmesiyle ilgili bazı gündemler söz konusu. Kariyer hayatlarında ortaklıkla ilgili bazı e, hedefler gerçekleştirme potansiyelleri mevcut. Yine e, yedinci evlerinde Şiron var. Ve burada yine evlilik ortaklıkla ilgili bazı iyileşmeler var hayatında, hayatlarında. Neptün, e, pardon Venüs'ten olan olumlu açısı aslında geçmişteki dostların tekrar hayatlarına geri dönmesi ve burada ya evlilik ya ortaklıkla ilgili var olan yaralarını iyileştirmeye e, yönelik durumların söz konusu olması mevcut. Eski arkadaşlarının geri dönmesiyle birlikte belki de ailevi ortamları, evlilik ortamları veyahut da ortaklık durumlarında bir değişiklik olacaktır. Bir iyileşme söz konusu olacaktır. Zaten bu dönemde yükselen teraziler için ay düğümleri onların karmik bir evden, evlilik evinden geçtiği için ve kuzey ay düğümü burada olduğu için aslında onların evlilik ve ortaklıkla ilgili oldukça fazla fırsatlar yakalayacaklar gökyüzünde. Yine Jüpiter onların ortaklı gelirler evinde ve Mars'la olumlu açıda, burada da Mars'la olumlu açıda olmuş olması onları Özellikle bir Ağustos günü tam partili bir açı var burada. E, ruhsal olarak atağa geçmek istedikleri konularda, ortaklı gelir elde etmek istedikleri konularda gökyüzü onları oldukça fazla destekleyecek. Yine Uranüs onların ortaklı gelir evinde, ani fırsatlar gelecek hayatlarına. Ayın çünkü burada e, Uranüs'e çok güzel bir açısı var. Özellikle bir Ağustos günü ani fırsatların geldiğini söyleyebiliriz hayatlarına. Güneş onların sekizinci evinde ve on, sosyal çevreleriyle ilgili e, yine gündemler söz konusu. Burada biraz gerilimler söz konusu olabilir. Ancak e, sosyal çevrelerinde bazı tatsız durumlara şahit olabilirler e, diyebiliriz. Bu biraz can sıkıcı. Yine Venüs onların on birinci evlerinde ortak e, sosyal çevreleriyle ilgili eski dostlarının, sosyal arkadaşlarının ya da sosyal projelerin, eski gündemlerin tekrar ortaya çıkması ile ilgili de bazı gündemler söz konusu olacak. Merkür ve Mars on ikinci evlerinde ruhsal açıdan e, biraz gerilimliler, e, biraz tatsız durumlar söz konusu olabilir. Yine Mars on ikinci evlerinde ruhsal açıdan da e, ruhsal hayatlarında bir gerilimli günlerden geçiyor olabilirler. Yükselen teraziler bir Ağustos günü. iki Ağustos'a geldiğimizde Ay Kova burcunda yine dolunay etkisi devam etmekte ve burada e, Venüs'e bir karşıt açı var. Sosyal gelirleriyle ilgili ya veya da sosyal çevreleriyle ilgili bazı gerilimler mevcut, çocukları ile ilgili bazı gerilimler ya da farkındalıklar söz konusu olabilir. E, bu da onları biraz e, ya gergin yapacaktır ya da e, hani bu evreka dediğimiz A dedikleri noktaya getirecektir e, diyebiliriz. üç Ağustos'a geldiğimizde Ay Balık burcuna geçiyor ve Satürn'e kavuşuyor. Günlük rutin hayatlarında yine bir anlaşmazlıktan bahsedilebilir. Merkür'ün karşıt açıda olmuş olması onları biraz e, günlük rutin hayatlarında veya ruhsal açıdan biraz depresif ve gergin hissettirebilir. Bazı hedefleri var, gerçekleştirmek istiyorlar. Yine fırsatlar çıkacaktır hayatlarında. <clears throat> Çünkü aynı zamanda ay düğümlerinden de ay olumlu açı aldığı için burada yine hedeflerini gerçekleştireceklerdir. Ancak e, anlaşmazlıklar da söz konusu olabilir. Özellikle devlet, devlet kurumları ile ilgili ya da karar vermekte zorlandıkları e, günden geçeceklerdir yükselen teraziler. dört Ağustos'a geldiğimizde Ay Balık burcundaki seyrine devam ediyor ve altıncı evinizden geçiyor. Günlük rutin hayatınızı etkileyen noktada eşinizin veya ortağınızın kariyer hayatı ile ilgili olumlu gündemler olacaktır hayatınızda. Bu da size aslında size de belki faydası olacaktır ya da olumlu hissettirecektir diyebiliriz arkadaşlar. beş Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Koç burcuna geçiyor ve sizin yedinci evinizde evlilik ve ortaklıkla ilgili ya da eşinizle ilgili ya da ortağınızla ilgili Güzel gündemler var. Ayın güneşle olan olumlu açısı sizin hayatınızda özellikle sosyal çevrenizle ilgili bazı fırsatlar doğuracaktır. Burada başlatmak istediğiniz, özellikle eskiden başlatıp başlatmak isteyip de başlatamadığınız enerjiler varsa, projeleriniz varsa bunları başlatabileceğiniz güzel fırsatlar var hayatınızda diyebiliriz. altı Ağustos'a geldiğimizde Ay Koç burcundaki seyrine devam ediyor ve sizin yedinci evinizden Ay Venüs'le on birinci evinize olumlu bir açı yapıyor. Burada eski arkadaşlarınızla karşılaşmak, eski dostlarla karşılaşmak ya da eski projeleri, sosyal projeleri özellikle gündeme getirmekle ilgili güzel fırsatlar var ve burada ayın Şiron'la olan kavuşum açısı da olmuş olması aslında belki de aklınızda kalmıştı, yarım kalmıştı, hikaye yarım kalmıştı. Bir ortaklık başlatmak istiyordunuz, bir evlilik başlatmak istiyordunuz. Bu enerjiyi başlatabileceğiniz olumlu gündemler var. yedi Ağustos'a geldiğimizde Ay Boğa burcuna geçiyor ve sizin ortaklı gelirler evinizde. Ortaklıktan gelir elde etmekle ilgili bazı sıkıntılar var. Çünkü burada ayın e, Plüto'ya ve ay düğümlerine olan kare açısı e, ve eşinize olan e, yani ortaklık ve eş Juno'ya olan olumsuz açısı sizi biraz gergin hissettirecektir. Evlilik ve ortaklıkla ilgili bazı gerilimler söz konusu olacaktır. Bugün biraz can sıkıcı olabilir. sekiz Ağustos'a geldiğimizde ise e, sizin ortaklı gelirler evinizde Ay Jüpiter'le kavuşuyor. Burada artık arkadaşlar bir ortaklığa başlayabilirsiniz. Bir ortak anlaşma yapabilirsiniz. Bir miras gündemi, bir banka kredisi ile ilgili bir ortaklığa başlamakla ilgili güzel fırsatlar var diyebiliriz burada. Çünkü burası çok güzel açıyla e, donanmış durumda. dokuz Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Uranüs'te kavuşuyor ve burada Ayın Uranüs'te kavuşum açısının olması Plüto'yla da olumlu bir açı var burada. Sizin yine ortaklıkla ilgili olumlu fırsatlar, ani fırsatlar geçecektir. Hayatınızda aniden miras, aniden banka kredisi, aniden bir atak gibi durumlar söz konusu olacaktır sizin için. on Ağustos'a geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'nda sizin yükseleninize çok olumlu açı verdiği için aslında Satürn'le ilgili günlük rutin hayatınızda bazı konularda plansızlık ve karar vermekte zorlandığınız bir gün enerjisi var. Ancak burada sizin yükseleninize olumlu açı verdiği için sizin yine büyümek, gelişmek, bolluk, bereketle ilgili de bazı fırsatlar ya da inançlarınızın değişmesiyle ilgili bazı fırsatlar söz konusu olacaktır. on bir Ağustos'a geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Bugün ay düğümlerine olumlu açı verdiği için eşinizle, ortağınızla e, olumlu gündemler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Burada yine bir anlaşmadan bahsedilebilir.
Bir ortak e, birliktelikle bir harekete geçmekle ilgili gündem olabilir hayatınızda. Ay düğümlerinden çok güçlü enerji aldığı için ve karmik bir evde olduğu için ay düğümleri sizin için burası sizin için güçlü diyebiliriz. Ve on iki Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda sizin kariyer evinize geçiyor ve burada Ayın e, Satürn'e olan olumlu açısı günlük rutin hayatınızda, kariyer hayatınızla ilgili sahip olmak istediğiniz şeylerle ilgili e, güçlü kararlar verebileceğiniz olumlu fırsatlar var diyebiliriz. on üç Ağustos'a geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'nda seyrine devam ediyor. Ay Juno ile kavuşuyor burada arkadaşlar. Eşiniz ve ortağınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili olumlu fırsatlar var. Çünkü Jüpiter'le de burada olumlu bir açı var. Merkür'le de olumlu bir açı var. Burada bir anlaşma başlatabileceğiniz bir gündeme doğru geçiş yapıyorsunuz. on dört Ağustos'a geçtiğimizde ise Ay yine kariyer evinizde Jüpiter'le olumlu açısı, Mars'la da olumlu açısı etki ediyor burada. Yine sizin için uğraştığınız konularla ilgili olumlu fırsatlar hayatınızda var olacaktır diyebiliriz. <clears throat> on beş Ağustos'a geçtiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda sizin on birinci evinizde ve Venüs'le kavuşuyor. Burada da e, Jüpiter'le biraz zorlu açısı var. Burada ortaklıkla ilgili, e, ortaklı gelirlerle ilgili bazı sıkıntılar var olabilir. Sosyal e, çevrenizden, sosyal projelerinizden belki beklentileriniz olabilir. Özellikle geçmişten gelen bu gündemlerle ilgili bazı sıkıntılar var hayatınızda. Bugün zaten on beş Ağustos hepimiz için farklı alanlardan e, gerilimli bir gün diyebiliriz. Hoş olmayan durumlar söz konusu olabilir. Ve on altı Ağustos'a geldiğimizde ise burada bir yeni ay gerçekleşiyor. Ve bu yeni ay sizin sosyal çevrenizde gerçekleşiyor. Sosyalleşmekle ilgili, sosyal projelerle ilgili ve Şiron'la olumlu bir açıda olduğu için e, aslında e, eşinizle ve ortağınızla olan ilişkinizi iyileştirmek için, belki de sosyalleşmek için, belki bir seyahate çıkmak için ya da hayatınızda yeni bir başlangıç yapmak için çok olumlu bir gündem var diyebiliriz hayatınızda. Evet, Uranüs'le olan zorlu bir açısı, belki bir miras gündemi, belki bir banka kredisiyle ilgili gelişen ani bir durum aslında burada sizin eşinizden ve ortağınızdan alacağınız destekle birlikte olumluya çevrilecektir diyebiliriz. on yedi Ağustos'a geldiğimizde ise Ay sizin on ikinci evinizde ve ruhsal hayatınızla ilgili bazı gündemler var hayatınızda. Yine ay düğümlerine ayın olumlu etkide olmuş olması, yine eşiniz ve ortağınızla ilgili olumlu fırsatlar var hayatınızda diyebiliriz. on sekiz Ağustos'a geldiğimizde ise ay hala on, on ikinci evinizde Merkür'le kavuşumda ve Uranüs ve Jüpiter'e çok olumlu açı verdiği için bugün sizin için ruhsal hayatınız açısından ve ortaklı gelirler açısından olumlu fırsatların oldukça o güzel olduğu bir gün var diyebiliriz hayatınızda. on dokuz Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Mars'la kavuşuyor yine on ikinci evinizde.
Ve e, yine Uranüs ve Jüpiter'e olumlu açı verdiği için hayatınızda e, ruhsal konularla ilgili ya da kapalı alanlarla ilgili ya da hastaneler, hasta bakıcılığı ile ilgili gibi durumlar varsa hayatınızda e, güzel fırsatların, ortaklı gelir elde ettiğiniz, e, banka kredisi çekebildiğiniz ani fırsatların hayatınıza bolluk bereketin geldiği bir dönem var diyebiliriz hayatınızda. Ve yirmi Ağustos'a geldiğimizde Ay Terazi burcunda. Burada yirmi Ağustos'ta Ay boşlukta arkadaşlar. Burada açı almadığı için e, bireysel kendinizi boşlukta, huzursuz, mutsuz, dengesiz hissedebileceğiniz bir gün enerjisi var diyebiliriz arkadaşlar burada. Bunu çok e, fazla dikkate almamaya çalışın, alacaksınızdır. Çünkü böyle hissedeceksinizdir. Ancak burada e, günün etkisi çabuk geçtiği için buradaki boşluk sizi kontrolsüz hale getirebilir. Ancak ay açı almaya hızlı devam ettiği için gün içinde bu kontrolsüz haliniz dengeye gelebilecek durumlar olacaktır diyebiliriz. yirmi bir Ağustos'a geldiğimizde ise evet, bu ayın e, boşluğunun arkasından gökyüzünde e, gerilimli bir gün var. Ayın e, Kuzey Ay düğümüne ve Şiron'a yaptığı karşıt açı sizi ilişkilerle, özellikle eşinizle ilgili konularda biraz gerilimli hissettirebilir. E, gerilim yaşayabilirsiniz. Bugüne dikkat edin. Yani yirmi Ağustos, yirmi bir Ağustos biraz sizin için e, ilişkiler konusunda gerilimli olabileceğiniz bir gün enerjisi mevcut. Yine yirmi iki Ağustos'ta ise ay sizin para evinize geçiyor. Maddi konularla ilgili bazı kararlar aldığınız bir gün. Yine aslında bir e, gerilim var. Plüto ile çünkü ayın kare açısı var. Ancak burada Satürn desteklediği için özellikle karar vermekte, kararlı olmakta, maddi konularla ilgili karar vermekte e, güçlü olabilirsiniz. Tabi burada Güneş de Satürn'ün karşısında olduğu için biraz gerilim var. Özellikle günlük rutini hayatınızı etkileyen konularda bazı gerilimler mevcut olabilir. yirmi üç Ağustos'ta ise Ayın Venüs'le yaptığı zorlu açı sizi biraz tabii e, sosyal çevrenizde ya da sosyal gelirleriniz varsa bu konularla ilgili biraz gerilimli hissettirebilir. üç dört gün biraz üst üste üst üste gerilimler var arkadaşlar. Bu biraz tabii hepimiz için üzücü. Ancak burada yirmi üç Ağustos'ta Ayın Merkür'le olan olumlu açısı yine sizi uğraştığınız bir konu üzerine maddi gelir elde etmekle ilgili bir anlaşmaya, bir konuşmaya sevk edebilir. En azından bu iyi biraz, çok da fazla iyi olmasa da en azından bu iyi diyebiliriz. yirmi dört Ağustos'a geldiğimizde şükür ki Buradaki gerilimden biraz biraz açılıyoruz. Ayın Neptün'le olan bir e, olumlu açısı var. Maddi konularla ilgili hayalleriniz varsa bunu gerçekleştirmek için güzel fırsatlar var hayatınızda diyebilirim. Yine eşinizin sosyal gelir elde etmekle ilgili güzel fırsatları var hayatınızda diyebiliriz arkadaşlar. yirmi beş Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Yay burcuna geçiyor ve Venüs'le ve Şiron'la çok güzel bir açısı var. Yakın çevreniz, kardeşlerinizle ilgili hayatınızda güzel durumlar söz konusu olacak. Sosyal gelir elde etmek, yakın çevrenizde birlikte kardeşler, kuzenler, akrabalar gibi ya da eğitimlerle ilgili e, hayatınızda iyileşmeler söz konusu. Eşinizin bir eğitim al- alarak hayatının iyileşmesiyle ilgili e, güzel fırsatlar var diyebiliriz hayatınızda. yirmi altı Ağustos'a geçtiğimizde Ay Yay burcunda seyrine devam ediyor. Bu sefer ay düğümlerine olumlu açı verdiği için ve Güneş'le de e, çok güzel bir açı olduğu için hayatınızda büyütmek istediğiniz, geliştirmek istediğiniz konularla ilgili Ee, yeni anlaşmalar yapmak istediğiniz konularla ilgili çok güzel fırsatlar var. Geliştirip büyütebileceğiniz ve hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz gündemler var. Belki de bu eşinizden yana olacak ama sizin için de etkili olacaktır. Çünkü Güneşle Ayın büyüyen fazla olmuş olması burada başlatılan enerjilerin çok güzel sonuç verdiğini her zaman söyleyebilirim. Bu dönemde de özellikle sizin on ikinci evinize Güneş'in girmesi ruhsal hayatınızla ilgili yeni gündemlerin var olduğunu ve buradaki enerjileri büyüterek fırsatı çevireceğinizi de söyleyebilirim. yirmi yedi Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'nda sizin dördüncü evinizde, e, evden kariyer yapmakla ilgili ya da evde bazı şans ve fırsatların hayatınıza gelmesiyle ilgili özellikle güzel gündemler var. Ayın e, yine Güneş'le olan olumlu açısı burada da devam etmekte. Yani hayatınızdaki aileyle ilgili durumları büyütmek istediğiniz konularla ilgili sizin hayatınızda güzel fırsatlar var diyebiliriz. yirmi sekiz Ağustos'a geldiğimizde ise dördüncü evinizde Ay Plüto ile kavuşuyor ve burada dönüşümsel ailede bir dönüşümden bahsediliyor. Özellikle Plüto ve Uranüs'ün net bir açısı olduğu için buraya da Ay desteklediği için ve Merkür de on ikinci evinizden desteklediği için burada bir miras gündemi aniden ortaya çıkabilir ya da kariyer hayatınızla ilgili ani bir fırsat çıkabilir. Burada gerilimler yine çok fazla gökyüzünde ama Plüto ile e, Uranüs'ün güzel açısı ve Jüpiter'in de bu konuya destek veriyor olması ve Merkür'ün destek veriyor olması sizin miras gündemleri, banka kredileri, aile hayatınız, evden kariyer yapmak e, ve özellikle ruhsal konularınızın iyileşmesiyle ilgili ya da bir anlaşmaya varmakla ilgili çok güzel fırsatlar var diyebiliriz. Ve yirmi dokuz Ağustos'a geçtiğimizde ise Ay Kova burcuna geçiyor. Sizin beşinci evinize çocuklarla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, şans ve fırsatlarla ilgili, e, yaratıcılıkla ilgili çok güzel gündemler var. Özellikle sosyal projeleriniz varsa burada Venüs de es duruma geçiyor, yavaşlıyor artık. E, retrodan çıkıyor. Artık yeni bir gündeme, e, belki de bekleyen projelerin başlaması ile ilgili yeni fırsatların var olduğunu söyleyebiliriz. otuz Ağustos'a geçtiğimizde arkadaşlar Ay Kova burcundaki seyrine devam ediyor ve sizin beşinci evinizden e, ay düğümlerine olumlu açı yapıyor. Yine çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili ya da e, eşinizle birlikte hedeflerinizle ilgili olumlu fırsatlar var diyebilirim. İlişkilerde bir iyileşme söz konusu olabilir ve e, otuz bir Ağustos'a geldiğimizde ise ayı Satürn kavuşumuyla altıncı evinizde e, kapatıyoruz ve burada da bir dolunay var. E, sizin yine günlük rutin hayatınızı ilgilendiren bir alandan geliyor. Ruhsal hayatınızı ilgilendiren bir alandan geliyor ve burada bir karar veriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Satürn'ün ay düğümlerine yaptığı açı kesinleşiyor ve burada artık hayatınızda e, günlük hayatınızı etkileyecek yepyeni kararla ayı kapatıyorsunuz. E, bir farkındalık, bir gerçeklik, belki de e, bir netleşmekle birlikte hayatınıza yeni bir yön veriyorsunuz arkadaşlar. Evet, e, Ağustos ayı teraziler için böyleydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Ağustos ayınız her gününüzden çok daha güzel geçti. Geçsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.